Rüyada istifra görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İstifra görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada istifra görmek. Rüyada istifra etmek. Rüyada istifra ettiğini gören, tövbe eder, Allah'a döner. Yahut hakkı sahibine verir. Eğer zorlukla kusarsa, azaba duçar olur. Bu rüyayı gören hasta ise vefat eder. Bir gebe kadın görmüş olsa, devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.